Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde boyu küçüklerden, işlevi büyüklerden en tatlısı olan Nana'mız var. Rakibin piki güzel oldu. Bizimki de birazcık late ağırlıklı oldu. Ben solo girdim. Altın koridorunda Nana kullanmak istiyorum dedim. Birazcık eşya tamamlayıp oyunu soğutup güzel de hasar bırakırız ama bir saniye. Ekibi pençe girmiş. Mid yapacaktı. Aldous ormancıydı. Ben videoyu açarken değiştirdiler sanırım. Tamam, midde oynarım ben. Argus mid. Tamam oğlum, geldim mid'e geldim, sıkıntı yok. Ama niye değiştirdiniz ki? Pik ekranında Aldous ormandı konuşurken. E, kimi mid yapacağım diyordun. Neyse. Bana iki tane nazar boncuğunu ver. Yani biz e, burada da oynarız. Sıkıntı değil. Mid'i de severiz. Oynarız. Sadece biraz geç oyuna dahil oluruz ama olsun. Şimdi bana bir tane hasar botu lazım. Esrarlı botlar. Büyü nüfusu ver. Sonra da yıldırım copu yaparız. Ormanı darlıyorlar. Yani kimi çok fazla darlarlar. Kaçacak skill yok çünkü. Pençe kimi ben beşli oyun dışında, yani soloda, duoda, trioda ya pek beğenmiyorum açıkçası ama bakalım oynar herhalde. Yani pençe olduğu için kolaylıkla düşürülebiliyor. Karşıda da çok fokus çarlar var. Tigreal'dir, Kagura'sıdır. Yani Alfa'sı, Roger'ı, Benedetta'sı döverler ama bakalım. Benim bir dörde ihtiyacım var. Hızlıca dört level olup ultimi açmam lazım. Yoksa tavşanı çeviriyorum. Bir de disk fırlatıyorum onlara. Yani bumerang atıyorum. O da pek fazla vurmuyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Birkaç eşya bitirmesi lazım Nana'nın. O şekilde oyuna güzel dahil oluyor. Yani özellikle komboları falan bozmak için birebir bir şampiyon. Geliyorum oraya. Şuraya bir tavşan atayım. Onlar da buraya rotasyon atıyor olabilirler. Aynen öyle. Gelirse tavşanı yer. Oh! Anam anam öldün. Hiçbir şey yapamam. Yani yapacak bir şeyim yok. Pençesini de attı Roger. Kaplumbağa da gidecek ya. Kaplumbağa aşağıda. Ah be, ah be. İşte kimi orman olunca böyle rahatlıkla düşürülebiliyor. Onu koruması lazım. Belerik'in de Belerik'le de ne kadar koruyabilir hiç bilmiyorum açıkçası. Geliyorum oraya. Pençesi yoktu onun. Dönmemişler. Aslında oraya güzel bir ulti atarsam çalabiliriz. Bak gel bakayım. Arkada Roger var. İkisine birden değdirsem şöyle ultiyi. Tekledim onu. Bir canı. Lan ona da değdirdim be. Ah be. Harcadılar gene kimiyi. Dostum çık çık çık. Çık oğlum çık işte. Abi kaçamıyorlar ki. Siperler çok kötü. Pençe var, birinde de misilleme var. Bunlar arada kaldıkça sıkıntı yaşayacaklar. Bizim site'ların ikisi de teleport almış. Hadi Argus teleport aldı da Aldous niye aldı ben anlamadım da neyse.
Benim biraz kasılmam lazım. Takımın da kasılması lazım. Erken oyunda dövüyorlar abi şu an. Geri de düştük. Bana bir jopumu ver. Şöyle bir ninja gank deneyeceğim. Ee, Roger buralarda olabilir. Sesi geliyor bak. Orman sesi geliyor kardeşim. Aman diyeyim. Aldous, Aldous. Orman sesi var. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Orman sesi var. Kaç bakayım, beni görmedi. Şuraya bir tavşan atsam. Hokus pokus tavşan oluz teki yüz kardeşim. Çok güzel de. Kaç lan, kaç kaç. Anam naneyi yedin kardeş. Geçmiş olsun. Yani teleport girersen kardeşim, ışından girmezsen ya da saflaştır girmezsen öyle teleportla yakala. Ha, onu da yakaladılar. Oho. Sen de gittin ki. Ultim yok, attım az önce. İyi bari kaçabildin. Yani yanlış spell seçimi. Çok fokus çarlar var. Bir saflaştır, bir fiske alaydınız bari. Neyse, benim durumum iyi. Ee, durumum iyi olduğu sürece ben oyunu soğuturum abi. Pikimiz late piki. Can sıkmayalım, moral bozmayalım. Kimi üç kere düşmüş ama yani pençeyle girersen bunlara katlanacaksın. Geldim kardeşim, sana bir gank dağıtacağım. Bekle. Şuraya bir tavşanımı koydum. Ultimi verdim ona. Uf, güzel dodge'ladı. Azıcık bana doğru çekseydin onu. Çok güzel tavşanı yiyecekti de bak gidiyor kaplumbağa. Belerik belerik. Burayı görecek kimse yok mu ya? Çok kopuk oynuyoruz. Yanlış oynuyoruz. Kimiyle Belerik çok düştü. Ben biraz farm yapacağım abi. Ben bu oyunu soğuturum. Ben bu oyunu soğuturum. Dakika on, on iki, on üç gibi. Bizimkiler farmlarsa bir şeyler yapabiliriz. Ama ben bu oyunu soğuturum. Farmdan düşmeyeyim kafi. Bir mana alacağım. üç K'da farmımız var. Güzel. Yani Aldous late pick'i zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Argus da orta ve late'de güçleniyor. Ölme lan. Güzel. Kimi de zaten late'de vuruyor. Nana da aynı şekilde orta oyunda güçlü. Burayı bir tutmam lazım da. Keserseler onu güzel olacak. Teleport geliyor. Tamam, sen neyim?
Thank you.
yedi tavşanı, ultiyi de verdim. Of! <laughs> Çok vurdum lan ona. Tankı bile tekli lan, bir tane vur. Oğlum bir tane vuraydın. Ya Argus oğlum bir tane vuraydım be. O canla gitmeseydi be. Kristal alacağım ben. Jopum bitti, güzel. Adamı bir canla kaçırdık. Tank mank dinlemiyoruz. Aa, çatır çatır vuruyoruz.
Güzel. Kapluşu da aldılar. on numara. Vallahi hasarımız bir çıtır geldi. Geliyorum oraya. Ultim de dönüyor. Geldim. Anam cana bak lan. Hayır, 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 hayır. Gelme, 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 gelme. Al şu tavşanı. Hey. Lan bırak beni, bırak. Gelme daha fazla. Vallahi ölürsün. Önüme çıkabilir. Kaç, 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 kaç. Ya adamların canı birdi, gene bir canına gitti. Tigreal orada, kafayı yiyeceğim. Ulti bir saniye önce dönse var ya. Orada ikide ikim, üçte üçüm olabilirdi de Roger da çok fazla kaçabiliyor. Oynak çarlar. Roger'dır, Kagura'dır, Benedetta'dır, Alpha'dır. Oynak kahramanlar birazcık, bunlara ulti tutturmak da zor. Vallahi takım da geride ama yapacağız bir şeyler arkadaşlar ya. Soğutmamız lazım. Azıcık böyle dikkatli oynamalıyız. Tavşanı da yedi. Aynen öyle. Şunu da tut kardeşim. Çok vurdum. Lan. Kimi ona azıcık sola atsaydın var ya. Şuraya bir tavşan attım. Ben gidiyorum, canım az. Pasifim yok, fiskem yok. O kuleyi açabilirsen güzel. Onun da kaynağı yok çünkü. Harika. Gerçekten o canlı ölmedi mi? Cidden mi? Sen yine mi öleceksin? Sen yine öldün gibi. O da öldü. Güzel de. O, o onlar da iki. <laughs> Onlar da ikiye iki takasa girdi. Güzel. İyi abi. Neyse biraz dahil olduk oyuna. Seni gördüm. Sen bir kaçırdık ya. Çok fazla bir canla kaçtılar. Çok fazla da hasarım geldi Allah'tan benim. Şimdi güzel güzel hasar çıkartabiliriz. Bir üst koridora bakacağım. Onu yakalarsak güzel olur. Aldous'u farmlatmamız lazım. Kule altında canı da az. Farmı niye alıyorsun? Tank. Oğlum tek başına aldın lan tank. Aldous da adam neyse. Tavşanımı yer o benim. Aha da yedi. Dur şunu da bakayım. Yine fiske attı. Bir bitmedi fiskesi ya arkadaş, bu neymiş? Farmı niye alıyorsun diyor. Adam haklı bu arada. Tank tek başına farmı aldı. Aldous elindeki onun. Kaç geri, kaç geri, kaç geri. Oy. Güzelsin. Çok güzel. Tamamladım onu. Ultim dönüyor benim. Oynar mıyız? Kagura'nın da ultisi gitti. Ah be. Son anda dönüştü. Onu bir yeseydi var ya.
Attack the turtle.
Oynamayız herhalde buraya da. Canım az benim, gideceğim. Aldous'un farmını harbiden hiç ettiler ya. Çok aldılar.
Ally has been slain.
Ultim dönüyor. Bunu vermeyiz onlara. Devam. Sıfırlandı.
Ultim var benim. Oynarsak. Base'e gideceğim yoksa. Gerçi iyileştirim de geldi. Devam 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 devam. Devam abi devam devam. Tavşanlayacağım ben onları. Devam devam devam. Gelemez. Anam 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 anam. Pasif gitti.
Been destroyed.
Aa, tavşanım öldü. <laughs> Oraya da bir ulti veririm. Of. <laughs> Roger'a çok güzel oturdu. Harika be. Belirikli kaldı ama güzel. İyi tamamladık. on numara. Bu iyi oldu. Bu iyi oldu. Gerçekten bu iyi oldu. Farmlarımız da yakın. Güzel abi. Late'e götürdüm mü bize döner bu oyun. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa boşta birkaç saniyeniz varsa videoda bir beğeni atıp abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum güzel insanlar. Bir de esaret çakacağım ben. Lazım. Alfa var. Roger var. Yani Benedetta falan var. Hızlı hızlı itelim. Esareti de bitirip kitap yapmam lazım. Normalde ben kitabı baştan almıyorum. üçten falan alıyorum. Hasarım erken gelsin diye. Kitap aldığınızda arkadaşlar yere tavşanı ikili ikili koyabiliyorsunuz. Yani koyuyorsun. Biraz biraz bekliyorsun, sonra bir daha koyuyorsun. İkili tavşan kombosu yapıyorsun rakibe. Bir de ulti atıyorsun, manyak oluyor. Devam kardeşim, aynen öyle. Bu çocuğu farmlatacağız abi. Bu çocuğu farmlatacağız. Devam kardeşim. Tavşanla attım ben oraya. Devam devam. Bir gelen giden olursa onu yamulturuz da bence geri çık. Teleportun var çünkü. Güzel. Üstten kaçtı. O tavşanımı yerlerse oynarız. Tanka gitti ya. Benim güzel bu ultimi tamamlarlarsa eğer fight'ı bize çevirebiliriz.
Your team destroyed a turret.
Şuraları da itelim. Pasifimiz yok. Fiskemiz var ama ortada kalırsak falan sıkıntı yaşarız. Yani bir fokusta biz de düşebiliriz. Verdim tavşanı. Dikkat et yavrum ona, dikkat et. Geri gel.
Enemy
Oy! <laughs> Al bunu da.
Our turret.
Çok güzel be. Tanka manka tek atıyoruz ha. Abo. <laughs> Hasarımız geldi bizim de. Üste de Aldous harcamışlar ya. Çok ayrı oynuyoruz ya. Takım oyunu yapamıyoruz.
Attack.
Beleri'yi ben tamamlıyorum. O da beni tamamlıyor Allah'tan da. Yani onun tuttuğuna yapıştırıyorum ben. O tuttuğu zaman güzel oluyor. Ama biraz daha birlik oynamamız lazım. Bak burada buff gelecek. Bu buraya gelir bence. Onu bir ultilersem eğer. Tavşanımı da yedi. Çok vurdum. Oğlum. Lan kimi? Lan kimi? Azıcık vuraydın be. Lan kimi? Sattırıyorsun yine mi? Ben mi sattırıyorum?
Ulan yedi kere öldün be. yedi kere öldün. Hasarımın üstüne azıcık da sen vuraydın. Adamı zaten keserdik orada. Geldim geldim geldim. Uf, senin yüzünden ben stun yedim.
Enemy rampage.
Öldün ya. Şunu bir ultileyebilirsem eğer. Çok kaçıyor gerçi. Şunu bir tutarsa. Uf, bu, bu kahramanı kesemem abi ben. Çok kaçıyor o kahraman. Lord da var. Lord da var. Anam Aldous. Oğlum ölme. Sen son kalesin. Gel bana, bana gel, bana gel, bana gel. Attım tavşanı onlara. Kaç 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 kaç. Güzel. Kardeşim ben seni görüyorum elimden geldiğince de. Hangi birini göreyim ama? Lord da var. Bizimkilerin artık oyuna dahil olmaları lazım. Birlikte oynamamız lazım ya. Güzel bir takım fight'ı. Ya da bizim hasarımızı tamamlasınlar. Belerick tutsun, ben vurayım. Geliyorum geliyorum geliyorum. Verdim ultisini.
An ally has been slain.
Ya <laughs> kimi? Yeter daha, ölme daha. Ölme daha, yeter daha. Canı az, daha az da onun da toplamış. Keserlerse eğer güzel olacak.
Double kill.
Harika.
Launch attack.
Aldous'un da hasarı geldi. Güzel güzel. Onu farmlattığımız müthiş oldu. Koşu yollarına da tavşan bıraktım. Fight da orayı. Fight da fight da fight da. Koşu yoluna doğru verdim ultiyi. Geri atlayacak sandım da. Lan be, Kagura'ya da değse güzel olurdu. Lord'a saldır diyorlar. Bana şuradan bir kitap ver. Bu kitabı da bitirdiğimde ben bunları tavşan manyağı yapacağım. Sürekli sağa sola ikili ikili tavşanı koyduğum zaman nane yiyecekler de. E, pençemiz yok bak. Pençemiz yok. Geliyor adam. Geliyor geliyor. Şşş, alo. Tavşanlıyorum burayı. Bak Kagura'ya dikkat. Kagura'ya dikkat. Ultisi değmesin çalar. Bak Kagura'ya dikkat. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kagura. Kagura.
Okay.
La havle. Abi pençemiz yok işte. Adam yok işte burada. Ah be oğlum. Neyse eritiriz. Late'i bizde oyunun. Late'e gitmesi işimize gelir. Pikimiz late piki de. Hata yapılmamalı yani böyle. Farmlar güzel Allah'tan. Durumlar iyi ama yani pençe yok da babacım ya. Pençe yok işte, yapmayın da onu. Kagura'ya fokus da alalım sonra. Neyse. Şuraya hemen hızlıca iteceğim. Büyük minyonlar abi, bunları tutmamız lazım. İki, iki koridor, üç koridor birden eritmemiz lazım hızlı bir şekilde.
Her yerden büyük minyon gelecek çünkü. Güzel, Argus Lord'u da eritti. İyi abi. Bak dikkat, arkaya dikkat. Tamam, ultisi boşa gitti. on numara. Bak bu tavşanı yedi. Gel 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 gel. Kagura da ulti yok. Gel abi gel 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 gel. Verdim ultisini. Yedi ostanı yedi yedi yedi. Bak burada canda bir kalmış. Ohohoho. Güzel var ya, çok iyi vuruyorum ben. Gerçekten çok iyi vuruyorum. on numara vuruyoruz. Ben böyle vurdum mu bunu tamamlamaları lazım. Çok güzel. Süper abi. Aldous'un da hasarı geldi. Tamam abi, kıvama geldik biz. Kıvama geldik. Şimdi boruyu öttürme sırası bize geldi. Hadi bakalım. Ama az önceki gibi bir hata da kaldırmaz oyun. Yani bir kere öldüm mü yarar gelirler vallahi. Bütün kuleleri yarıp gelirler. O yüzden böyle ciddi hatalar yapmamamız lazım. Kitabım da bitti. Süper abi. Bana şimdi bir tane de adalet kılıcı ver. Biraz tankiler. Akıllı asa da olur ama adalet alacağım ben. Bak öndeler bir de. Onların şöyle koşu yoluna bir tavşan atarsam. Tavşanı yedi. <laughs> Çok gıcık bir kahramansın ya Nana. Şimdi onlar var ya, naneyi yediler naneyi. Sürekli tavşan yapacağım. Hokus pokus tavşan oluz. Hadi bakalım. Gel buraya da al. Gel gel. Kimi? Gel oğlum gel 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 gel. Yerde iki tane tavşanım var. Delikanlı olan buyursun gelsin. Ya yersin öyle duvarın ardından tavşanı. Bence bu kuleyi alırız. Bence dive'layalım. Saldı zaten. Devam ki. Devam ki. Devam ki. Borumuzun öttüğü kıvama geldik. Haydi bakayım. Sürekli herkese tavşan yapacağız böyle. Hokus pokus tavşan oluz. Hadi bakayım kardeşim. Şöyle tavşanla onları sürekli darlayacağım. Tavşanım da bu arada kırılgan bir kahramana gelirse Kagura'ya Magura'ya yani bayağı bir vurur. bir bir buçuk K vurur. Bazen iki K vurduğu bile oluyor full A P halinde. İtme diyor. Tamam da bizde Aldous var. Stack kasıyor adam. Nasıl itmeyelim? Farmları zaten var elemanların.
Attack the Lord.
<laughs> Tavşan manyağı yapacağım onları böyle. Al bunu da bakayım kardeşim. Baksana tavşan da deli manyak koşturuyor onları ya. Böyle sürekli her yere tavşan abi. Bir oraya bir buraya. Her tarafımı tavşanla kuşatacağım. Tavşan kuşatması yapacağım hatta. Şuraya da bir tane abi. İki taraftan da gelemesinler. Gelen tavşanı yesin böyle. Aynen öyle. A P savunmaları da dizmişler. Oo! Bak çakala. Lan kimi gene mi öldün? Abi neden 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 fight diyorsunuz? Neden? Lord gelecek birazdan. Gel bana doğru, çek bana doğru. Çek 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 çek. Verdim ultisini, tavşan da yedi. Ohoho! Çok güzel vurdum. Ölümsüzlüğü gitti ama. Ah be, ölümsüzlüğü olmasaydı bak kimi çok fazla satıyorsun kimi. Kimi çok fazla satıyorsun kimi. Kaçamayacaksın işte. Girme öyle saçma sapan yerlere.
Enemy has been slain.
Güzel. Argus da Alfa'yı harcamış. on numara. Lord da geldi. Ee, Lord'a girebiliriz ama bak. Hmm, Kaguraları var. Roger'ları hayatta. Kaç geri. Kaç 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 kaç.
Been slain.
Oğlum satmayın. İşte satmayın. Anam. Anam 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 anam. Oraya bir ulti bıraktım.
Has been slain.
Güzel. Benim tavşanımı da Roger yemişti. Belirik tamamlamış. <laughs> Güzel güzel. Ama o da gitti. Pasifimiz yok. Fiskemiz yok. Ama ormancıları da yok. Benim tavşanı yedi Roger orada. Belir'in hasarını öldü demek ki. Güzel güzel. Yahu kardeşim kavga etmeyin. Adamın elinde Aldous var. Tabii ki dakika on beşte iş yapacak. Roger'ı kestim, al Lord'u diyor. Kes bunu da. Güzel. Kimi gene öldü. Harca şunu kardeşim.
Shut down.
Güzel.
Attack the Lord.
Ah, bizim Kimi'den pek hayır yok. Habire tek yiyor da.
The Lord.
Yani Orlord riskli be kardeşim. Saldırı attım ama bence sal. Aynen. Yani Roger doğacak. Benedetta'nın ultisi çalar. Riskli, oraya gelip Kimi'nin adam gibi pençe atması lazım. Kesersin onu. Güzel. on numara abi. Ee, şimdi girebiliriz bak ama Kimi'nin de gelmesi lazım. Yetişemez. Bunu hızlı alırız biz. Yok yok yetişemez. Yetişemez yetişemez. Bekleyelim az daha.
Request backup.
Ben burayı tavşanla donatacağım zaten. Gel abi.
Initiate retreat.
Fiskem de geldi. Ben bunları darlarım. Her tarafı tavşan manyağı yapacağım. Bütün çimleri mimleri, geliş yollarını. Yolları kapatacağım abi. Yollara tavşan barikatı kuracağım. Delikanlı olan gelsin bak. Oraya koydum zaten barikatı. Girin abi lordunuza. Rahat rahat alın. Buradan gelene de ulti atarım. Üstten gelen de zaten tavşan manyağı olur. Şurada bir tane koydum. Tavşan barikatını kurdum abi. Devam et. Devam et ticari. Bak geliyor eleman. Alev atışını da aldım ben onun. Dikkat dikkat dikkat. Oyna oyna oyna. Çaldırma onu. Çaldırma onu. Çaldırma.
Enemy has been slain.
Kimde kaldı? Güzel, Belirik de kalmış.
Has been.
on numara abi. Bırakma onu. Bırakma bırakma bırakma. Zonya mı? Şu diski bir tutuver. Öldün öldün öldün. Nereye kadar kaçacaksın?
Kill.
<laughs> Tavşan pıt yaptı.
Our inhibitor turret is under attack.
Böyle pıt diye dokundu. Güzel güzel. Adaletimiz de bitti.
Has been destroyed.
Full eşyayız abi. Devam ki korkma. Yanında tavşanın var. Aynen öyle de senin stun'ı yedi.
Battle spell is
Yani kendi stun'ını sana yansıttı aslında da. Neyse devam devam devam. Kaguraları yok. Tankları da yok.
an enemy.
Devam abi devam abi. Çok güzel Aldous.
Your team destroyed a turret.
Devam ki. Tavşan olacaklar zaten.
Verdim ultiyi de oraya. Devam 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 devam. Kuleye de vurun arada. Ben arkadan tavşan diyorum sizi. Destekliyorum tavşanlarımla. Güzel be. Güzel. Rakibi harbiden tavşan manyağı yaptık ya. Tavşan manyağı. Bayılıyorum şunun. O attığı tavşanla yaptığı psikolojik baskı var ya. Rakibi zaten tüketiyor psikolojikman. Aldous da yani dakika on beşlerde falan on dört, on, on üç, on dört, on beş gibi oyuna girdi. Yani olması gerektiği gibi oldu her şey. Late pick'iydi zaten ama Kimi Orman çok yanlış bir tercih oldu. Aldous'ta pençe vardı. Kimi'ye geçmiş pençe. Ben bir şey anlamadım. Videoyu açmaya gittiydim. Ama her haliyle güzeldi. Ellerine sağlık. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğlendiyseniz, hoşunuza gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. seksen ikide hasarımız var. seksen iki K bu şekildeydi. Görüşmek üzere.